Merhaba, Fenerbahçe Haber kanalına hoş geldiniz. Burada olmanız benim için bir zevk. Fenerbahçe'de olan biten her şeyden haberdar olmak için kanala abone olun. Fenerbahçe'den son dakika haberi. Jorge Jesus, büyük umutlarla Fenerbahçe takımının başına geçti ve iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç sezonunda hızlı bir başlangıç yaptı. Portekizli teknik direktörle ilk haftalarda dikkat çeken sonuçlar elde eden Sarı Lacivert takımı, Dünya Kupası arasından sonra giderek düşüş yaşadı. Galatasaray'a liderliği kaptıran Fenerbahçe, sezonu ikinci sırada tamamladı. Jorge Jesus'un Fenerbahçe'de devam etmeyeceği söylense de, yönetimin çoğunluğu Portekizli teknik direktörle devam etmeme kararı aldığını ve Jorge Jesus'un Türkiye Kupası finalinden diskalifiye edilmesi gerektiğini belirtti. Ayrıca, onun yerine geçecek olan teknik direktörü de duyurdular. Haberden hoşnut musunuz? Kanala destek olmak için beğen tuşuna basın. Böylece Fenerbahçe'nin son haberlerini sizlere getirmeye devam etmemi motive edersiniz. Bu gelişmeler yaşanırken, teknik direktör adları Fenerbahçe yönetiminde geçmeye başladı. Galtier yakınında işaretleme. Adana Demirspor'un teknik direktörü Montella'nın adaylar arasında olduğu biliniyor, ancak P S G'den ayrılacak olan Christophe Galtier öncelikli bir isim haline geldi. Lille ve P S G ile Fransa'da şampiyonluk yaşayan Galtier'in final maçından sonra resmi girişimlerin beklendiği ve hatta ilk temasın menajeriyle yapıldığı iddia edildi. Peki, Fenerbahçe taraftarı, bu haberi nasıl buldunuz? P S G'nin eski teknik direktörünü istiyor musunuz? Katılıyor musunuz yoksa katılmıyor musunuz? Yorumlarda fikirlerinizi paylaşın.